Anlaştık değil mi? Sakallı olan Asaf. İşte böyle. Ha. Yakışıklı. Herif psikopatın teki. Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki? En üst kat. Balkon. Pekala. İş başına. Bir sokak rotası belirlemiş. Ama artık anlamıyorum. Sen ne Bir şeyler düşüneceğim. Hadi, seni kaldıracağım. Kjør på bilen. uzaklaşıyoruz. Farkında mısın? Evet, uzun yoldan gidiyoruz. Hep geç kalmana şaşmamalı. Kobra Bey. Sektir. Tamam. Şimdi nereye? Yukarı. 贝卡拉。 başka bir yol bulacağım. Burada bekle. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. Hmm. <sighs> Özür dilerim. Bundan sonra sandık falan yok. Tamam, anlaştık. Dersen ucuza büro malzemesi var. İş üstünde hep konuşur musun? Evet.

iş çok uzun sürmez. Şu bir. <Gülüyor> <Gülüyor> o da olur tabii. Bulalım şu diski. Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla tamam mı? Tamam. Sanki antika dükkanına geldik. Bizimki boş durmamış. Sence hepsi ne kadar eder? Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar. <laughs> Yok eden ve dönüştüren. Seni rahatsız etmiyor Bunlar Hindistan ait. Benim savaşım değil. Hı. Sala ve de Kaplan. Belki de düşündüğümden yakındır. Kimse fark etmiyor. zenginlik tanrıçası. Fil dişi de satıyormuş. bunu alayım. Fraser. Gel buraya. Umut vaat ediyor. Bu kilitli. Hallederiz. Ne haritasıymış? Batı Gatlar. Hoysala bölgesi. Lanet olsun. Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Dikkat et. Bu çok güzel. Niye arayın? Burada. Burada. Sizler gitme bak. Nadine Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın. Asağı. Ah olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun adeta. Çok naziksin. <laughs> i̇ş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş. Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir. Tabii, tabii. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil. Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum. Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun? Efendim, bir sorunumuz var. Efendim, Pink Tüm ekibimiz öldürülmüş. Tamam. Hemen geliyorum. Risk. Ah evet iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. <laughs> Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğunu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri... Ganeshin fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister. Ne yapıyorsun? Üç Pers istilası, üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil. Yaklaştık. Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karma karışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var. Oysa da toplumu hakkında engin bilgileri olan birine. Aynen öyle. Hı kültür ve tarih alanında uzman birine. Fiyatlarım çok uygundur. Davamızı kendi ceplerini doldurmak için su istimal edecek bir asala. Ha. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi. Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehre atın. Gerek yok. Biz kendimiz atlarız. Kaçırmayın. Benimle gel, Ne yaptın sen öyle? İşimizi gördü ama değil mi? Beni satacaktın değil mi? Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun. Bu ne demek oluyor şimdi? Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde hak ediyor musun emin değilim. Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçmiyor. Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun. Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık ölü. İşte nehir. Evet umarım adamın oradadır. Kahretsin! Evet gittik iyi olacak. Frias. Ne durumdayız? Sorun yok. Bir saate varmış oluruz. Harika. Ganesh'in fil dişi. Oysalanın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı? İhtiyacım yok. Bence fazla şans göz çıkarmaz. Aklın hala asavın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> endişelenme. Asav Gat dağlarına varmadıysa bile ensenizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var. Dediğim gibi boşuna. Endişelenme. <laughs> Bu anahtar gibi bir şey olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da Parashurama'nın ve balta da Shiva'nın hediyesi. Büyük savaş. Ne? Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek Dişi de buluruz. Hiç fena değil Freezer. Evet, şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı. Babasının kızı. Gurur duyuyordur. <laughs> Sabah oldu sayılır. Gidip hazırlanayım. İyi işte. hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol. Vicdan meselesi işte, o kadar. Peki. Evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe. Hı. Hoysala bu mu? Hoysala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu? Hoşuma gitmedi. Hoşuna ne gitti Hayır. ki? Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve Asav'dan hiçbir iz yok. Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir. Hiç sanmam. Fil dişini bulacağım. Asav'ı da sen hallet. Anlaştık.